Neden Şirin Muhammed Salat?
و رئيس جمهورية ما خدای و هزار سالی که طيب بهل يا ربي خدای موافق بك يا ربي خدای دست ببینه خاطر پیغمبر اب کیف هدان خدای کیف بدیشی از کرمانجی زان من ترکی نزانم کسا خدای چه کرد؟
Tamam mücadele.
Bir saniye. Hadi oku barda.
Ama ben abdestsizim ya.
Tamam tamam.
Çocuklarım nerede?
Bir fotoğraf alalım bir saniye. Bir saniye.
Şeyma Hanım'la beraber
Bir saniye.
Bir dakika.
Yani bir insanın kendi evladına, özellikle hasta olan bir evladına aslında keşke böyle olmasaydı, keşke çocuğum hasta olmasaydı ve bu bir çözümle, bir barışla ben dışarı çıksaydım belki daha mutlu verici olurdu. Ama şu an bir burukluk yaşıyorum. İçeride aynı durumda olan birçok anne var ve ben onları yalnız bırakıp geldim. Mutluyum, bir yanım mutlu, ben kızıma kavuşuyorum ama bir yanım da ben onları düşününce de çok üzülüyorum.
Peki sizin için başlatılan bu kampanyayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben zaten Başbakan'a mektup yazmıştım. Birçok yere mektup yazmıştım. Hem kendi üyesi olduğum parti hem de farklı partilere ben mesaj yollamıştım mektup aracılığıyla. Ve bunun için birçok üniversiteli genç benim için kampanya başlattı. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Özellikle Diyarbakır Üniversitesi'ndeki arkadaşlara. Ben sadece bunları değil, ben çocuklarıma kavuşmak istiyorum.
Peki bu
Sivil toplum kuruluşları, beni görmeye gelen milletvekilleri. Ben hepsine teşekkür ediyorum buradan.
Peki.
Sayın Ahmet Türk'e.
Bir barış sürecindeyiz ve barışın süreci devam ediyor şu anda. Solin'in annesine kavuşması ya da annenin Solin'e kavuşması bu barış süreci nasıl bir etki yapar?
Yani muhakkak mesela bugün eğer gerçekten bir barış adımı atılmasaydı Solin'in bu durumda olması da zannedersem çok farklı yorumlanırdı. Ama bu bir adımdır. Bence Solin için bu bir adımdır. Umarım bu barış süreci herkes için, tüm Türkiye halkları için yani Başbakanın atacağı her adımda ben destekliyorum. Özellikle partim olarak ben destekliyorum. Umarım.